Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Bayağıdır video çekmiyorduk. Bakalım şöyle bir buğday hasırı yaptım arkadaşlar. Civcivlere verdim bir tane. Şimdi kaz yavruları, onlara da verelim ördek yavrularıyla. Şöyle biberlerimiz vermeye başladı ufaktan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel bir gün. Şöyle bir tanesini bunun alayım. Şurada kaz ördek yavrularım var. Onlara götüreyim. Şöyle. Arkadaşlar şu şekilde. Bunu oraya götürelim. Hatta şunu mu alsak diye düşündüm. Yes, bunu götürelim. Orada kaz ördek yavrularımız var. Onlara verelim. Şimdi fazla yeşillik kalmadı. Artık kusura bakmayın, kamerayı da çok oynatıyorum. Şöyle kaz ördek yavrularımız fazla kalmadığı için bu yeşillik yerine kaz ördeklere bunları vereceğiz. Kızlar müsaade, çekelim. Şöyle arkadaşlar. Hoppa. Kavga dövüş. Şurada şöyle kaz ördeklerimiz var. Şu buğday hasırını şöyle çıkarayım. Ben telefonu şöyle bir koyayım. İnşallah görüyorsunuzdur. Burada biraz kavga dövüş var. Hop. Şöyle arkadaşlar önlerine koydum. Yemeye başladıklarını görüyorsunuz. Şöyle. Bunların keyiflerini bırakalım. Şöyle kapatalım. Kızım çekil oradan. Tavuk ihtiyacı olanlar arkadaşlar, biraz Lohmann Brown var, Ataks var. Biraz diğer ırklardan var. Onlardan yardımcı olabilirim. Kaz, ördek isteyen olursa onlara da yardımcı olabilirim. 3-5 biz de kar yaparız. Yardımcı almak isteyen olursa arkadaşlar. Şurada atakslarımız var. Ördek içeride. Şurada civcivlerimiz var arkadaşlar. Biraz önce buna da attım. Şöyle göstereyim. Civcivlerimiz ilk defa yeşillikle tanıştı. Şöyle koydum. Şöyle bakalım. Civcivlerde çok zayiat verdim arkadaşlar. Bilmediğimizde hastalığa yakalattırdık. Bir şeyler oldu. Şimdi bakalım bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. 400 civcivden aşağı yukarı 65-70 civciv falan kaldı ortalama.
Şöyle arkadaşlar. Astrolop var arkadaşlar. Ha, Lokman var. Ha, Ataks var. Ha, içlerinde. Şöyle şuna bakalım. Ha. Şöyle bir yumurta var mı diye bakalım. Şu kaz gurk mu anlayamadım. Bu buraya girip yatıyor. Şurada şeyimiz var. Şunu buradan çekelim. Bu buraya nereden gelmiş? Buradan çıkartmış hayvanlar. Deşlemek için. Ben şöyle koyayım yine. Dışarıda deşlenmesini istedikçe buraya geliyor. Burada deşleniyorlar. Şöyle ördeklerimiz var arkadaşlar. Şurada yumurta var mı? Yok yok. Yumurtamız yok arkadaşlar. İhtiyacı olanlar işte yardımcı olunur. Beğeni ve yorumları unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum. Bu kısa bir video oldu. Afyon İhsaniye'den tekrar selamlar olsun sizlere. Şöyle yemeğe devam etsinler bunlar da. Herkese hayırlı pazarlar. Hoşça kalın.